Ne zaman çıkaracaksın beni buradan? Gördün işte, benden sana sevgili falan olmaz. Ya leş gibiyim, pis kokuyorum. Aynada kendimi görsem kendimi iğreneceğim. Madem vermeyecektin o kadar eşyamı, neden getirdin buraya? Bu halim de iştahını açmıyordur herhalde. Ya kimi istesen gelir sana. Paran da var. Bırak beni.
Dolapta temiz çamaşırlar var. Banyo içeride. Senin sinirlerin bozulmuş. Git sıcak bir banyo yap. Sakinleş. Sonra tekrar konuşuruz. Artık kapıyı kilitlemeyeceğim. Yemek hazırlatıyorum sana. İstersen burada yersin, istersen içeride. Çok güzel bir kadınsın sen.